Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine E T S ikideyiz ve Neoplan Starliner otobüsümüzle bugün oynayacağız. Ve ayrıca ProMods haritasındayız. Ee, şöyle göstereyim. Kazakistan eklentisi geldi arkadaşlar e, haritaya. Şöyle gördüğünüz gibi burası gelmiş durumda oyuna. Şöyle normal hepimizin bildiği ProMods bölgelerini göstereyim. Sağa doğru geçtiğinizde böyle buraya Kazakistan eklentisi gelmiş durumda. Ee, şöyle göstereyim önce. Sitesinden indirebiliyorsunuz. Şöyle hemen vereyim size ekranı. Burada sitesine girdiğinizde arkadaşlar ProMods'un şöyle bir eklenti geldi. Ee, ProMods The Grid Step şeklinde bunu indiriyorsunuz, bu eklentiyi. Ee, yüz megabit falan bir e, dosya çıkıyor. Onları da e, E T S iki mod klasöründe buraya çıkar deyip ayıkladığınızda zaten otomatikmen oyun içerisine girip e, modu seçebiliyorsunuz. Şöyle hemen tekrardan oyuna geçelim. Şimdi bugün Kazakistan'dan arkadaşlar Karabalık yazıyor. Yani Türkçesi e, o şekilde yazılmış. Karabalık'tan çıkıp şöyle Tobul, e, herhalde gerçeği Tobil. Tobil'e oradan da Kostanay'a inşallah gideceğiz. Yani ölçeklemesi nasıl hiçbir fikrim yok. yüz altmış dört kilometre gösteriyor. Bakalım. Ee, daha sonra diğer yerlere de gitmeye çalışı-, çalışırız. Hoşunuza giderse şöyle yavaş yavaş otobüsümüze geçelim. Evet, benim hasta olduğum Neoplan otobüsü, Neoplan Starliner. Bir de bunların çift katları falan efsane oluyor. Görüyorsunuz. Lansman e, skinini seçtim. O şekilde. Kendi orijinal skin'i sanırım. Evet, içi de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle içini de göstermiş olayım. Yolcu eklentisi de var. Yine e, buradan Oyuncuyuz Biz Mods ailesine e, çok çok teşekkür ediyoruz. Bu otobüs modu onlara ait. Hepsinin e, emeğine, eline, koluna sağlık. Çok güzel yine bir otobüs modu. Ben de deneyimlemiş olacağım. Zaten biliyorsunuz ikinci kanalımız var arkadaşlar. Kızılpınar Gaming T V adında. Ee, orada yine E T S iki ile alakalı, özellikle otobüs modları ile alakalı videolar paylaşıyoruz. Videonun açıklama kısmında mevcut. Oradan zaten e, otobüslerle alakalı detaylı videolarımız var. Yani seyahat videoları, tabii inceleme vesaire değil ama e, orada tamamen o şekilde bir konsept kurduk. Güzel de ilerliyor. Sizlerin desteğiyle hepinize teşekkür ediyorum. Bilmeyen kardeşlerim varsa bir göz atsınlar derim. Şimdi yavaş yavaş çalıştıralım otobüsümüzü ve yola çıkalım. Evet. Böyle kapılarımızı kapatalım.
Oha, çok güzel sesler falan on numara. Şöyle yavaş yavaş yolumuza çıkalım. Neoplan'a ayrı bir hastayım. Neoplan harbiden çok başka geliyor. Bir de bunun yani çift katlıları falan çok başka oluyor yani. Özellikle İstanbul'dayken e, İstanbul'dan böyle Karadeniz tarafına falan yoğun gidiyordu. Ben e, öyle hatırlıyorum. Bir iki yıl önce kadar e, İstanbul'dayken görmüştüm. Yani çok havalı yani. O önünün o kavisi falan çok başka duruyor bana göre ya. Neoplancılar yoruma yazsın. Şimdi Travego'lar da efsane tabii. Travego'cular vesaire. Onlar da yani ayrı bir tabii zevk meselesi. Ama ben Neoplancıyım yani. Onlar da tamam çok güzel. Zaten ben otobüs hastasıyım. Benim için fark etmiyor ama özellikle Neoplan'a bitiyorum. Öyle hemen yardıralım. Evet, Kazakistan'da çıktık yola. Kazakistan D L C'sinde geziyoruz. Şöyle sağa dönüş var. D L C dedim pardon. Ya bir nevi D L C sayılır da işte. ProMods'a getirmişler. Ellerine kollarına sağlık yine e, emeği geçen herkesin. Böyle ProMods arası her geçen gün büyüyor arkadaşlar malum. E, otobüs modunu soran kardeşlerim olacaktır illa. E, ben şimdiden söyleyeyim. E, modlarla alakalı linkleri açıklama kısmına paylaşmıyoruz arkadaşlar. Yani e, videonun açıklama kısmına paylaşmıyorum. Çünkü yani sıkıntı olabilir. Hani bu tabii ki kesinlikle hani e, modu yapan kardeşlerimizle alakalı bir durum değil. Herhangi bir şekilde e, link olayını koymamayı e, artık düşünüyorum. E, açıklama kısmına. Yani çok kritik linkler dışındaki tabii e, linkleri koyarız. Basit e, gördüğüm ama burada bir emek söz konusu ve e, bunlarla alakalı linkleri bizden detaylı bilgi almak için Discord sunucumuza bekliyorum arkadaşlar hepinizi. Buyurun gelin. E, bana ulaşabilirsiniz veya e, özelden yine yetkili arkadaşlarımız var. Discord sunucumuza girdiğinizde göreceksiniz. E, admin arkadaşlarımız var. Onlara ulaşabilirsiniz. Moderatör arkadaşlarımıza. Onlar yardımcı olacaktır. E, kurulumuyla alakalı da yardımcı oluruz. Ama şunu söyleyeyim.
Ee, birçok kardeşim biliyordur ama ben bilmeyen kardeşim varsa diye bir söylemiş olayım. Bu otobüslerle, otobüs modlarıyla oynamak için arkadaşlar veya ee, Y K S haritası var biliyorsunuz. Oyuncuyuz Biz ailesine ait yine aynı şekilde. Onlarla oynamak için e, sanırım otobüs modunda istemiyor ama Y K S haritasında tüm D L C'leri istiyor. Yani Türkiye haritası biliyorsunuz, kanalda videomuz da var. E, Türkiye haritası ile alakalı. Bütün D L C'leri istiyor. E T S ikinin yayınladığı, resmi olarak satışa sunduğu tüm D L C'leri istiyor. İşte İberya'sı olsun, e, Beyond the Baltic Sea diye geçiyor sanırım öyle. O tarz yani D L C'leri var. Onların hepsini istiyor kısacası. Yani harita D L C'si olan tüm eklentileri, tüm D L C'leri istiyor Y K S Türkiye. Otobüs modunda öyle bir şey yok sanırım. Şimdi bir an tereddüt ettim ama e, istemiyor diye hatırlıyorum tüm D L C'leri. O yüzden otobüs modunu kurmak, oynamak isteyen kardeşim varsa buyursun Discord'a gelsin, yardımcı oluruz. Ya ProMods'ta yavaş yavaş böyle video çekme düşüncem var. Böyle hem sohbet muhabbet tarzında hem ya ben de keyif alıyorum açıkçası. Böyle gezme tozma iyi oluyor. Da bu niye parlıyor ya? Şöyle bir yavaşlasak. Heh. Vallahi bir yansıyor ekran. Şöyle sabah on yaptım. En azından daha az yansır. Böyle otobüse merakı olan kardeşlerim varsa yani bu modların yeri çok başka arkadaşlar. Hakikaten onlar sayesinde böyle modlarla keyifli vakit geçirebi- geçirebiliyoruz. Aman aman. Yavaş gel. Yine havalı kornamız var. Meşhur korna. Yani güzel olmuş. Tren geçiyor görüyorsunuz sağ tarafta arkadaşlar. Özellikle şunu söyleyeyim. Yani çok fazla e, tren yolu var. Demir yolu var. Baya fazla. E, Kazakistan herhalde gerçekte de demek ki öyle ki. E, yani gerçeğe benzetmeye uğraştıklarını biliyorum en azından. Yani çok fazla yani demir yolu mevcut arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir tanesinden yine biz geçtik. Ya ona mı bağlı bilmiyorum da. Yani hatta bir yerde Kostanay'da mıydı? Neredeydi bilmiyorum ama gezdiğim, ben birazcık gezdim. Diğer kanala çektiğim videoda da orada da yine ee, Dün bir video yayınlamıştık Cuma günü. Ee, siz bunu cumartesi günü e, Allah nasip ederse paylaşacağım. İzliyor olacaksınız. Cuma günü ikinci kanalımızda yayınlamıştık. Yani o orada bir gezdik yani. Buraları birazcık gezdim ben. Evet, bakıyor, bakın görüyorsunuz bir polis arabası gidiyor Kazakistan'a. Kazakistan'a ait. Değişik bir araba. Şöyle yakalayabilirsem. Memur bey. Kusura bakmayın ya, şöyle arabanıza bir bakacağız ama evet, görüyorsunuz. Farklı yani. Bilmiyorum, bana farklı geldi. Vallahi kaza yapacağız şimdi. Ya sağa çekip de ceza <laughs> ceza veriyormuş. Şöyle gel geç hadi, beni solla. Geç geç. Geçmeyeceğim mi lan? Ya ben buna bakacağım ya şöyle yakından. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bayağı tatlı olmuş. Neyse şöyle göstereyim dedim. Benim çok hoşuma gitti. Yavaştan devam edelim. Evet. Yine bir tren gidiyor. Yük treni. Bu seferki yolcu treni değil. Az önceki de mi yük treniydi bilmiyorum ama. Evet, bayağı bir tren olayı var arkadaşlar dediğim gibi. Farklı olmuş. Gerçekten güzel yollar var. Evet, yine rötarder tatlı tatlı sesi geliyor. Umarım kısık gelmiyordur. Yani, yani sanırım çekici efektleri sesi oluyor ama onu açtım bayağı. Umarım iyi geliyordur. Bilmiyorum. Böyle yavaş yavaş. Buradan yine bir dönüşümüz var. Evet, eklentiyi oynayan arkadaşlarım varsa ee, yazsınlar. Yani beğendiler mi, beğenmediler mi? Yazın arkadaşlar. Kazakistan D L C'sinde, e, özür dilerim, eklentisinde oynayan arkadaşlarım varsa, kardeşlerim varsa yazsınlar. Siz nasıl buldunuz?
Ya ben bayağı beğendim. Yani ya çok fazla böyle viraj olayı çok aşırı yok. Yani daha çok böyle yollar düz şeklinde ama yine de böyle keyif veriyor yani. Arazi var, böyle açık bir değişik bir şey var yani. Değişik bir ambiyansı var. Onu güzel vermişler. Demir yolu falan çok, o çok e, hoş olmuş. ProMods'la alakalı da şunu söylemiş olayım, hatırlatmış olayım en azından. Yine ProMods'ta oynamak için arkadaşlar bütün harita D L C'lerinizin olması gerekiyor. Ee, onu söylemiş olayım. Şöyle. Evet. Tobil'e geldik. Aman ha, gelmesin kimse. Ya şuralarda otobüsle gezebilmek çok güzel. Yani ProMods'ta özellikle bu farklı farklı otobüslerle gezmek planım var. Ee, video hoşunuza giderse lütfen beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Hani hepimiz unutuyoruz. Hani beğendiğimiz videoyu bir beğeni tuşu atmayı gerçekten unutabiliyoruz. İçinizden geliyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. En azından bu şekilde anlayabilirim. Ee, bir dahaki bölümlerin gelip gelmeyeceğini, sizin beğeninizle alakalı. Ee, bunu daha kolay anlıyorum. O yüzden hoşunuza gidiyorsa sizden ricam bir beğeni, beğeninizi alırım. Ee, bir de içinizden geliyorsa güzel bir yorum bırakın. Gerekirse istediğiniz gibi eleştirin. Hiç sıkıntı yok. Ee, saygı sevgi çerçevesinde eleştiri yorumlarınızı da lütfen yazın. Ama ben dediğim gibi yani ben e, epey beğendim. Bayağı hoşuma gitti yani açıkçası. Sağa atayım kendimi. Oo geç. Şöyle nasıl oluyordu? Şöyle bir kamera açısı daha var. Ama işte Neoplan'da bu iyi olmuyor. Şöyle ortada şey var ya. Yani üst camla alt camı kesiyor. O yüzden çok iyi olmuyor. Ama Travego'da falan diğerlerinde çok efsane oluyor. Şöyle sağdan çıkışımız var. Evet. Kazakistan'da gezintimiz devam. Tobil'e girdik. Şimdi Kostanay'a doğru gidiyoruz. Kostanay'da herhalde.
Şöyle biraz basalım. yüz beş, yüz beş kilometreyi gördük. Kaç? yüz on mu oldu? yüz on bir. Allah! Tabii. Önüne bakmazsan olacağı bu. Az daha tosluyorduk. Yalnız rötarder ne güzel geliyor sesi ya. Dayı yürüyor mu dayı? Süspansiyon efsane. Çok güzel. Oo, kırmızı kırmızı kırmızı. Yavaş yavaş yavaş. Abi şuna bak ya. Resmen yer uçağı ya. Çok efsanesin. Travego candır. Travego diyorum ya. Neoplan. Travego da candır da. Travego zaten e, biliyorsunuz e, biz Türkiye haritasında kanalımızda geçen bölümde Sivas'a varmıştık. E, Sivas'la alakalı Sivas Tur skiniyle sanırım e, çıkmıştık. İstanbul'dan mıydı? Nereden de hatırlayamadım ama aynen sanırım İstanbul. İstanbul'dan geze geze birkaç videoda Sivas'a bölüm bölüm yapmıştık. Atmıştım. Travego'yu epey bir sürdük. İkinci kanalımızda zaten e, bütün otobüsleri kullanıyoruz. Yine Oyuncuyuz Biz ailesine ait otobüslerimiz orada. Hepsini hepsiyle oynuyoruz. Yine Y K S Türkiye haritasıyla beraber. Setra, ne bileyim Man, Lions, yine Neoplan, Travego, Turismo hepsiyle oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu, bu kanalımızda da yine Travego ile oynamıştık. Şöyle. Ama eski şeyle. E, iki bin on yedi miydi? iki bin on beş miydi? Sanırım. Yeni Trave, Travego ile oynamadık. Onu da oynarız inşallah. Bu kanalda. Evet. Ve yine bir demir yolundayız. Ve Kostanay'a da geldik. Şöyle oraya girmeyeceğim. Şöyle şuraya doğru park edebiliriz. Şöyle. Şöyle iyidir ya, bir şey olmaz. Şöyle dursun.
Kapılarımızı da açalım. Evet. Bugün Starliner'ı aldık. Neoplan Starliner'ı ve yeni ProMods haritasına eklenen Kazakistan eklentisinde e, gezmiş olduk arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yorumlar kısmına da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.